Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve efdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sayın hocalarım, sayın öğrencilerim, sayın izleyicilerim, herkese esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugün konumuz Maun Surası'nın tefsiridir. Allah'ın izniyle Maun Surası'nı okuduktan sonra e, tefsirine geçeceğiz inşallah. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. أَرَأَيْتَ الَّذ۪ي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ فَذَٰلِكَ الَّذ۪ي يَدُعُّ الْيَتِيمَ وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ الَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. Sadakallahul azim. Sadakallahu azim. Değerli izleyicilerim, bugün konumuz dediğimiz gibi e, Maun Surası'nın tefsiridir. Geçen derste anlattığımız gibi Kur'an'ın tüm suraları ikiye ayrılmaktadır. Mekke döneminde veyahut Medine döneminde nazil olanlar vardır. Maun Surası e, Mekke döneminde nazil olmuştur. Maun Surası yedi ayetten e, oluşmaktadır. Peki aklımıza Maun dediğimizde ne geliyor? Maun kelimesi sözlükte yardım ve zekat demektir. Maun surasının konusu ise iki önemli konudan bahsetmektedir. Surada biri Allah'ın nimetlerini ve hesap gününü inkar eden nankör, diğeri ise amellerini sadece gösteriş için yapan riyakar olmak üzere iki tip insan tasvir edilmektedir bu surada.
Birinci ayetinde, suremizin birinci ayetinde Yüce Allah'ımız اَرَأَيْتَ الَّذ۪ي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ demiş. Gördün mü dini yalan sayan? Gördün mü sorusu burada şaşılacak bir tutumdan söz edileceğine, dolayısıyla konunun önemli olduğuna dikkat çekmeyi amaçlamaktadır. Ayetteki din kelimesi, şimdi ara'aytellezî yukezzibu bid-din diyor ya, ayetteki din kelimesi bilinen anlamı yanında Allah'ın hükmü demektir. Veya uhravi, yani ahiretteki yargı manasına da anlaşılabilir yani. Aynen biz bildiğimiz din yanında Allah'ın hükmü veya uhravi yargı anlamına da gelebilir. Ancak bunların birini inkar eden, diğerleri de inkar etmiş olacağı için sonuç değişmemektedir arkadaşlarım. Din kelimesinin bir anlamı da karşılık, ceza ve mükafattır. Yani şimdi burada Allah'ın hükmü dedik, dinin anlamı, uhravi yargı dedik ve bunların yanında karşılık, ceza ve mükafat demektir. Müfessirlerin çoğulu buradaki din kelimesiyle bu anlamın kastedildiğini belirtmiş. <clears throat> Bu sebeple ikinci ve üçüncü ayetleri böyleleri yapıp ettiklerinin ceza veya mükafat olarak bir karşılığını göreceklerine inanmadıkları için yetime kötü davranmaktan, yoksullara karşı ilgisiz durmaktan çekinmezler şeklinde açıklamıştır. Kuşkusuz buradaki yetim, kötü yetime kötü muamele ve yoksulun derdiyle ilgilenmeme birer bir örnektir. Yüce Allah suremizin ikinci ayetinde فَذَٰلِكَ الَّذ۪ي يَدُعُّ الْيَتِيمِ, üçüncü ayetinde ise وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ demiş. İşte odur yetimi şiddetle iten. Onlardır ki Allah'ın cezasına inanmayıp böyle olunca da yetime şiddetle iten, yoksula, yoksula yedirmeyi özendirmeyen, Yüce dinimiz İslam, yetimleri himaye etmeyi, koruyup gözetmeyi emreder. Onlara karşı duyarlı davranmayı, şefkat ve merhametle yaklaşmayı öğütler. Zira yetimler Cenab-ı Hakk'ın hepimize emanet ettiği masum kullardır. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bir hadisi şerifte bu gerçeğe şöyle işaret eder. Müslümanların evleri arasında en hayırlı ev olan Hazreti Peygamberimiz şimdi en hayırlı ev hangisidir bize açıklıyor. Müslümanların evleri arasında en hayırlı ev içinde kendisinde iyi davranılan bir yetimin bulunduğu evdir. Yani o ki yetime iyi davrandığımız zaman Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki en iyi ev odur ki yetime merhamet gösterilir evde. Yetimleri ihmal etmemek, onları yalnız ve ilgisiz bırakmamak büyük bir e, yetimleri ihmal etmek, onları yalnız ve ilgisiz bırakmak büyük bir vebaldir. Yetimlerin hak, haklarını çiğnemek, mallarını, mallarına el uzatmak, sorumluluğu çok ağır ağırdır. Nitekim Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bize bizi şöyle uyarır. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. Öyleyse sakın yetime, yetimi ezme. El açıp isteyeni de sakın azarlama. Ve Rabbinin nimetini minnet ve şükranla an. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında işaret ve orta parmağını bir araya getirerek şöyle buyurmuştur. Ben yetime kol kanat geren kimse, kimse cennette böyle yan yana olacağız. Yani Hazreti Peygamberimiz diyor ki yetime şefkat ve merhamet eden cennette böyle yan yana oturacağız. Ena ve kafilul yetimi kehateyni Hazreti Resulullah beyan etmiştir.
Resulullah'a yürekten bağlı olan aziz milletimiz, tarih boyunca yetime, kimsesize, mağdura, mazluma kucak açmıştır. Bizler de bugün aynı şuurla yetimlerimize gönüllerimizi açalım. Gözlerindeki ışıltıyı, yüzlerindeki sevinci arttırmak için çaba gösterelim. Güzel ahlaklı ve iyi eğitmeleri, iyi eğitimli bireyler olarak yetişmelerine katkı sunalım. Maddi ve manevi bakımdan yanlarında olup geleceklerine umut taşıyalım. Bilelim ki yetime el uzatan Rabbimizin rızasını kazan, muhakkak Rabbimizin rızasını kazanacaktır. Ayetin devamında Yüce Rabbimiz şöyle diyor. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ الَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. Vay haline o namaz kılanların ki onlar namazların özünden uzaktırlar. Onlar halka gösteriş yaparlar. Yani riyakar insanlar. Allah muhafaza. Hayra da engel olurlar. Burada namaz kılmalarına rağmen kınananların olumsuz tutumlarına üç örnek sıra, sıralamış, e, sıralanmıştır. Birincisi, namazlarının özünden uzak olmaları. İkinci, ibadetlerinde halka gösteriş yapmaları. Üçüncüsü, hayra engel olmaları. Namazların özünden uzaklar. Yani فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Sahun kelimesini İmam Tabari müfessirimiz, sahun kelimesi namazı ciddiye almayanlar, başka şeylerle meşgul olmayı namaz kılmaya tercih edenler şeklinde açıklamıştır.
Riya dediğimiz özellikle dini davranışlarla ilgili bir terim olup bir kimsenin kendisinde bulunmayan dini ve ahlaki meziyeti, bir erdemi varmış gibi göstermesi, iyilik yapıyormuş gibi göstermesine rağmen ama kalbinde o işi Allah için yapmıyor. O işte sadece insanların rızasını kazanmak için yapıyor. Budur riya. İşte ayette bu tutum eleştirilmektedir. Allah bu e, davranıştan razı olmaz. Surede dikkati çeken önemli bir nokta şudur. İbadetlerde şekli şartları da vazgeçilmez olmakla birlikte en az şekil kadar özen gö- gösterilmesi gereken husus, e, imanla birlikte niyet, ihlas, huşu, takva gibi kavramlarda ifade edilen öz ve öz ve içeriktir. Suradaki ikinci önemli dikkat e, çeken bir konu, e, bu noktada da Allah gönülden ibadet, Allah'a gönülden ibadet etmekle yardımlaşma ve dayanışmanın dindarlıkta birbirinden asla ayrılmaz olduğunu vurgulamış. Buna göre buna göre gerçekten dine inanan ve ahiretin sorumluluğunu dine inanan ve ahiretin sorumluluğunu taşıyan insan hem Allah'a hem de insanlara karşı ödevlerinin bilincinde olup bunları tam bir ihlas ve samimiyetle yerine getiren, kendisi iyilikler yaptığı gibi herkesin de iyilik yapmasına ön ayak olan, yardımlaşma ve dayanışma önünü tıkayan değil, aksine gelişip yaygınlaşmasına Bireyselliği aşarak toplumsal ve kurumsal bir yapı kazanmasına katkı bulunan insandır. Yani her zaman insan Allah'a ibadet ediyor, tamam. Onun yanında yardımlaşma, özellikle Ramazan ayında Hazreti Peygamberimiz Ramazan aylarında rüzgar gibiydi. Nasıl rüzgar gibiydi? Eli her zaman hayır yapardı. Her zaman insanlara yardım ederdi. Şimdi özellikle en azından etrafımıza bakıp dolaşıp muhtaç olan insanlara ve yoksul insanlara bir yardımımız dokunsun. Aziz Müslümanlar, özellikle şimdi önümüzde e, mübarek günlerimiz var. Aşrı avahir, son Ramazan'ın son on günü. Bu günler mübarek gündür yani. En azından herkes her gün yani bir basit miktar olsa bile bir hayır yaparım. Bir yetimin kalbine sevinç girdilerim. Yani Hazreti Resulullah şöyle buyuruyor. Hurmanın bir parçası ile ateşten uzaklaşmaya çalışın. İttakun nara velev bişikki temra. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. O yüzden her zaman bizi Kur'an veya Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayır yapmaya e, teşvik eder. İslam'ın hakim kılmak istediği gerçek ahlak ve üstün insanlık işte budur. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi Rabbil alemin. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'tan umarız ki tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları kabul eylesin ve sayın hocalarım ve öğrencilerimiz ve izleyicilerimiz değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.